Astım ve mide için ne önerirsiniz? Sırtıma vuruyor, kemiklerim çok ağrıyor. Acıyor, kemiklerim ağrıyor, acıyor. Astım, mide, mide ve astım. Mide ve astım ne için? Astım için kekik seti, mide için mastik gam seti. İki setin karışımı özel bir set. Mastik gam, kekik setinin karışımı. Mastik gam, damla sakızı ile ilgili Kore'de, Güney Kore'de Dong Kong Üniversitesi'nde Profesör Doktor Kim, Profesör Lee, Profesör Rö mide kanseri olan hastaları dahi tedavi etmişler. Damla sakızı. Mastik gamı da biz böyle ürettik. Midedeki en ağır sorunu gastrit, ülser, reflü falan tedavi. Kekik ise bugüne kadar binlerce klinik araştırması yap. Herhangi bir kekik değil. Şimdi hem Aktar'a gideyim, ben Aktar'dan kekik alayım, çayın içeyim, öyle bir şey değil. Kekiğin birleşimindeki sadece Thymus vulgaris bahçe kekiği etkilidir. Diğerleri de vardır ama çok az. Thymus vulgaris bahçe kekiği. Bir. İkincisi, bunun destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı yüzde doksan sekiz etken madde içerir. Sadece kekik çayı içersen yüzde ikidir etken madde. Etkisi çok az. Biz elli kat ekstraktla güçlendirdik. Ha, kekikte sadece kekik yok. Afrika sardunyası, ekinezya, karamürver, ee, kortisep, güve otu vesaire vesaire. Yani sadece bir bitki de olmaz. Bir bitkinin ekstraktı olmaz. Kombine.